Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte farklı bir oyuna karşınızdayım. Oyunun adı İnternet Cafe Simülatör. Arkadaşlar <clears throat> sabah öğlen yaptığım video e-futbol videosu izlendi mi bilmiyorum. İnternet ay yanlış kayıt yükle. Arkadaşlar ilk oyun falan filan diyor. Yeni oyun arkadaşlar. Bunu daha dün akşam indirdim. Yani arkadaşlar yarın Farming Simulator gelecek. Atçılık yapacağız arkadaşlar. At ahırı alacağız arkadaşlar. At ahırı aldıktan sonra atları koyacağız. Gezdireceğiz falan. Şimdi internet kafe simülatörü bir yerden bilirsiniz diyeceğim de oha bu ne? Ayarlar. Ayarlar. Hassasiyet 0. Tamam arkadaşlar şöyle. İnternet kafe simülatörü bir yerden bilenler vardır herhalde. Lan pardon arkadaşlar. E'ye basacakken yanlış tuşa bastım. Asansörle aynı katta değiliz. Geliyor mu? Geliyor. Gel hadi. Hadi çabuk gel. Allah. O ne değil. Arkadaşlar ilk önce ikinci kata ineyim. Size bizim düşmanımızı göstereyim. Hani biz internet oynuyoruz arkadaşlar. Biz hani internet kafe simülatör oynuyoruz ya. İnternet kafe simülatör olduğumuz için burası da bizim düşmanımız arkadaşlar. Bak şöyle şu salak. Ne yapıyor? PlayStation oynuyor. Göt bize gelsene. Bize gelmiyor yani. Şu bak bir sürü müşterisi var şunun. Hiç bu gerizekalı bizim tane gelmiyor. Bizde bir tane bile müşteri yok resmen. Evet arkadaşlar. Bunu dövebiliriz mi? Dövemiyoruz. Neyse. Şöyle birinci kat in. Evet arkadaşlar birinci kata iniyoruz. Allah yanlış yere tıkladım. Hem kayda gitmiş olduk. Kayıtta çıkmıyormuş. Oha ne oldu lan oyuna? Hassasiyet yine yükseldi mi ya? Yeah. Arkadaşlar oyunun sesini biraz kısacağım. Çok sesi var şöyle.
Şöyle koşalım dükkanı açmaya. Koş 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 koş. Ve geldik arkadaşlar. Bunu dövemiyoruz ha. Dilenci bu. Evet arkadaşlar. Şöyle. Dükkan açık kalsın. Yani kapısı açık kalsın. Açık kalmasın. Şimdi oyunun sesini açacağım ya. Arkadaşlar oyundaki bilgisayar biraz sesli çalışıyor ama ben kıstığım için fazla sesli çalışmıyor. Arkadaşlar <clears throat> önceki çektiğim farminglerde sesim hiç duyulmamış diye oyunun sesini kısmam gerekiyor. Şimdi bu bilgisayarımız açık dursun. Arkadaşlar bu bilgisayar müşteri bilgisayarı değil. Bu bilgisayar oyun oynamak için değil yani. Tek bir tane bilgisayarımız var. Daha yeni açtık arkadaşlar, o yüzden. Şöyle otur kalk yapa yapa. Fiyat. Yani fiyat demişim. Kabul listesinde kalsın bu. Biz de müşteri bekleyelim burada. Bakın arkadaşlar şurada kasamız var. Kasamız, bilgisayarımız falan. Müşteri geliyor mu? Şu dilenci de dövebilsen keşke şunu. Hadi abi müşteri müşteri müşteri. Aa geldi. Bekle abim, açacağım. Sınırsız istedi. Ne yapıyor? Aa ne oynuyor lan bu? Oha farklı bir oyun oynuyor. Oynuyor. Vallahi oynuyor. Oynamıyor, izliyor lan. Oynasa mouse ve keyboard'a tıklar. Evet arkadaşlar. Ha, hadi ben gidiyorum. He, buradayım. Parayı vermezse savunmamız beyzbol sopası. Onunla dövüyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Yani savunmamız o. Beyzbol sopası savunma. Ne dayı sen ne yapıyorsun maskeli maskeli dolaşıyorsun? Ne yapacak bu? Hadi dayı. Sınırsız istedi hala da gitmiyor.
Lan kırdın. Öleceğim mi? Aferin. Eyvallah. Ödedi lan. Ödemez diye sopanın yanında bekliyordum. Ödedi yani. Lan. Git lan. Hırsız dükkana girecekti herhalde. Ha, müşteri mi? Dilenciymiş ya. Müşteri zannettim. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Aa, müşteri misin? Marka. Aranıyorsun deme sakın. Müşteri misin? Gelmiyor dedik, geldi. <laughs> Şöyle. Hadi abi. Ne? Bir saat onayla. Video izliyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda değişik bir oyun. Yani ilk defa şöyle temizleyelim. Ayak izi varmış. Onu da bırakalım. Ne yapıyorsun? Ödeyecek mi? Ödüyor mu? Ödemiyor. Ödemiyordu. Lan. Lan. Evet, evet, evet. Oh. Arkadaşlar böyle tehlikeler oluyor bazen. Şunu al. Tamam. Allah'ım ya. Sopayı al. Kenara fırlat. Lan oraya değil. Şuraya. Heh. Parayı vermeden gidiyordu ya. Arkadaşlar şöyle bir zamazora bakacağım. Bu burada dursun. Ha, müşteri geldi. Bir durmadı ya. Hadi. Hadi abim. Otur. Ne diyor? Sınırsız. Onayla.
Bu da video izliyor. Hep aynı videoyu izliyorlar ya. Ne başka videom yok. Başka video mu yok? Elektrikler kesildi, sıçayım. Of. Şimdi bu göt para da ödemez. Ha ödedi lan. Hadi bay bay. Elektrikler kesilmesin. Sopayla dövecektim de hiçbir şey yapmadı. Bak dilenci müşteri zannediyorum. Dövesim geliyor ama vuramıyoruz da. Ne yapıyorsun lan dayı? Abim. Çok biraz beklemen lazım abi. Bilgisayar açmam lazım abi. Gitme, sakın gitme abi. Bilgisayar biraz geç açılıyor. Ama sakın kalkayım deme abi, bekle. Tamam abi, kabul ettim. Onun fazla ne izlediği önemli değil arkadaşlar. Süremi uzatabilir misin diyor. Bir bakacağım abim. 2 saat. Allah gitti. Gidiyor. Koş lan. Koş koş. Al şunu. Al şunu. 30 dakika oynadın. Kaç? 30 dakika oynadın. 30 dakika oynadın. 30 dakika oynadın, sana yeter. 30 dakika. Yeter sana 30 dakika yeter. Sopanla gitti. Evet. Hoş geldin. Şöyle abim. Ne? 30 dakika tamam. Ne izliyorsun? Bir şeyler yapıyor ama. Bozuyor mu lan bilgisayarı? Ne yaptı oğlum bu? Ne yaptın lan? Nereye lan? Nereye lan? Göt. Deli ya. Para vermedi. Arkadaşlar dükkanı kapat. Kapat. Dükkan kapalı. Şöyle dükkan kapalı. Şunu da kapat. <clears throat> Şöyle yeni bir ürün almaya çalışacağım. Şöyle zamazor. Yeni ürün. Şimdi bizde ne var? Çayır. Bizde sepette hiçbir şey yok mu? Şimdi bizim çantamızda arkadaşlar şundan bir çıkayım.
Bizim çantamızda şimdi PlayStation var. Çayır. Bir sepet ekleyelim çayır. Sandalye. Sandalye bir sepet ekledik. Zamazor'dan çıktım yanlışlıkla ya. Sandalye tamam. Şimdi bir konsol joystick yani. Şu oluyor mu? Oluyor. Bir de masa. Desk. Kaç lira yapıyor? 826. Şimdi bunu kaldırırsak 300 yapıyor. Paramız yetiyor. Plastik sandalyeyi sonra alırız. Şimdi masa nerede? Zaman oradan çıktım ya. Hep zaman oradan yanlışlıkla çıkıyorum. Masa. Sepete bekle. Paramız yetmiyor. Masayı kaldır. Joystick'i de kaldır. Sonra alırım ya. Arkadaşlar şimdi saat 1'de, evet bak saat 1 oldu. Tam da yerine kalkmışız. Şöyle sigortayı attırdık. Dükkanı kapatalım. Eve gidelim. Bakın Mint Cafe. Yani şuradan gidelim. Karpuz. İkinci LC dayı. Burası bizim evimiz. Şöyle. Ya. Evet arkadaşlar. Üçüncü kata çıkalım. Kaç dakika olmuş? 14 dakika. Bir dakika daha oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar hadi. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Eve gireyim. Uyuyayım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla böyle değişik oyunlar ve farklı oyunların videosu gelmesini istiyorsanız abone ol ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz.